Herkese tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşım Sülo ile beraber PUBG Mobile oynuyoruz. Sülo hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk kardeşim. Bu arada kardeşim videoya geçmeden önce bu videoya bir 10 like gelirse beni çok çok mutlu etmiş olursunuz ve bu bir serinin devamı gelir arkadaşlar. Bir abone olursanız bir saniyenizi ayırın arkadaşlar lütfen.
Evet, abone tavsiyesi. Neyse.
Aynen.
Şimdi biz arkadaşlar paraşütten inerken ben videoyu başlatıyorum. Arkadaşlar videoya devam ediyoruz. Şimdi Pochinki'ye falan atlayalım. Nereye atlayalım kanka?
Kanka aynen. Pochinki'ye ama çok uzun. School'a atla kanka, school.
Tamam. Arkadaşlar video devam ediyoruz. Şimdi biz school'a atladık da kimse gelmedi.
Kanka ben M16'mı direkt çaktım.
Okey. Bende de Uzi var. Boncuk atan.
Boncuk atıyoruz biz etrafta. Boncuk dünyası var.
Boncuk dünyası, evet kanka, çok güzel.
Kanka flash bombası falan istiyorsan gel, yukarıda dolu sis bombası falan.
Oğlum ne yapayım ben onları?
Ben araba mazotu buldum, alıyorum.
Arkadaşlar bu arada 3-4 aydır falan video atmıyordum. Bunun sebebi EBA'dan tabii ki herkes canlı yayında kasılıyor falan. Sonra vaktim olmuyor. Derslerime çalışıyorum.
Bugün
O yüzden. Kanka senin mikrofonun biraz sorunlu. Biraz düzeltirsen iyi olur.
arkadaşlar eğer benimle başka türlü videolar istiyorsanız yorumlara yazın. Benimle videolar gelsin mi?
Adam var kanka.
Ben alırım onu. Helal.
Canım yok. Bot sıkıyor. Oğlum arkadan bot sıkıyor.
Nerede lan hani gerizekalı?
Bota düşerim yemin ediyorum. Arkadaşlar 2 saattir aradığım botu sonunda buldum ya. Tam tersi dolaşıyoruz istersen herhalde.
Kanka sen onu al. Ben araba buldum ama bozuk arabaymış kanka, şu bozuk mu?
Kanka bozuk araba ne, ağzına tüküreyim.
Ya işte sürülmeyen araba, sen de anla. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunun acemisiyim yani, daha fazla iyi oynayamıyorum ama benim kardeşimle kasılacağım.
Yani güzel. Gel lan sana kıyafetimi atayım gel.
Ver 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 ver, bende kırmızı ışıl mı ne var? Of.
Al bakayım.
Ya alsana.
Attın mı? Hani lan ne sıkıyorsun? Atmadın ki oğlum hani. Boş ver ya.
Şunun içine gel. Şunun içinde bak.
Ya boş ver aman.
Bu arada sana bir şey diyeyim. Sen gerizekalısın. AKM'yi kaçırmışsın.
Al oğlum, boş ver ya.
Boşver ya. Neyse arkadaşlar, yeterince küfür etmemeye çalışacağız. Bu çünkü şu.
Küfür etme zaten.
Biz genelde de fazla küfür etmeyiz zaten ama sinir edilince
Arkadaşlar iki tane bot yedik. Bir tanesi gerçek, bir tanesi bot. Oraları videoya koyamadım ama sıkıntı yok.
biz gel kanka oğlum, burada bayağı kişi öldürmüşler lan.
Oğlum ne oldu buraya? Burada yaşanmışlıklar dolu dolu. Yaşanmışlıklar dolu burası.
Burada yaşam ölümü yaşanmış oğlum, bu ne lan böyle?
<laughs> Yaşam bölümü ne lan?
Valla ben de bilmiyorum, öyle laflar uydurmayı severim ben.
Arkadaşlar şuraya işaret bir şey atmışlar. Kanka baskın yapalım mı, ne dersin?
Kanka senin dürbünün var mı, bana bir tane atar mısın? Benim dürbüne ihtiyacım var.
Gel kanka gel. 4x'e atayım gel. Bak attım gel.
Dürbün atarsan çok mükemmel yaparsın kanka. Sana lazer dürbünü lazım mı?
Yok kanka bende var.
Tamam, ben 4x'i kuşanayım. Ben AKM ile 4x prosuyum ya.
Tamam. Red Zone. Arkadaşlar araba bulamadık. İşaret fişeğine gidemedik o yüzden.
Abi ben bir tane turda var ya. Burada ölmüştüm tam ya. Arkadaşlar bu arada isterseniz videonun yorumuna isminizi atabilirsiniz. Biz de oraya gelip bizimle beraber oynama şansınız olabilir.
Aynen. Oğlum kim oynamak ister lan, hiç umuyorum ama.
Vallahi işte. Kardeşlere bağlı. İsteyen atar kardeşler.
İsteyen atar.
Ama kardeşler biz RG ailesi olduğumuz için biz başarırız.
Benim ismim RGS.
Eymen sana bir şey söyleyeceğim. Burayı kes ha.
Arkadaşlar yorumlara şimdi yazın bak, videoyu durdurun.
Aha, adama AK.
Arkadaşlar. Bir dakika.
Yalnız arkadaşlara dedik de ben acemi oynuyorum.
Arkadaşlar şimdi
Valla 3 leşim var.
herkes gitsin. Yorumlara Sülo ile video gelsin yazsın. Ama Sülo yazın. Ben seni bir alayım. Sülo ile video gelsin yazın eğer gelmesini istiyorsanız.
Maşallah. Bota da yani. Arkadaşlar şimdi biz 2 kişilik video çekiyoruz ama diğer arkadaşlarımı da çağırayım mı, 4 kişilik video gelsin mi? O zaman daha eğlenceli olur.
Bir Furkan diye arkadaşımız var arkadaşlar. Bir de Patates diye bir arkadaşımız var.
Ya Kara Emre falan gelsin kanka bence.
Ya ama arkadaş ayrımı yapmayak diye düşünüyorum ben.
Bence de. Çağırırız biz yani. Bir şey olmaz.
Biri gelmezse diğerlerini çağırırız. Gelmezse çağırırız. Bizim arkadaşımız bol.
Yani.
Abi adamlar öküz gibi sıkıyorlar ya. Bir yavaş olun ya.
Arkadaşlarım şu maçta sizin de sıkıldığınızı biliyorum. Ben de sıkıldım. Araba da yok.
Araba olsa ben size drift show yapardım ama arkadaşlar işte araba yok.
O drift show buggy ile yapılır oğlum.
Kanka ileride bak, ileride.
İşaret at.
Dur ya. Bak şu okulun kapısının yanında.
Okulun kapısının yanında mı?
Ya abi senin göreceğin yok, adam ateş ediyor ya.
Oğlum nerede hani, ateş etse haritada görürüm.
Beni takip et. Beni takip et.
Aa!
Helal. Bakalım içinden ne çıkmış. M16 A4 var kanka, istersen al.
Bende M4 var. Yat aşağı.
Helal. Hadi video başlıyor değil mi şu an, açık video.
Aynen kanka açık.
Burayı kes ha, rezil olmayalım.
Arkadaşlar bu arada videolarda bazen ses sorunu yaşayabiliriz. Süleyman'ın sesi kötü gelebilir. Benim sesim yankı yapabilir. Bu yüzden kusura bakmayın. Yani daha
Kanka şey yapacaksın değil mi? Ve onların arkadaşların anlayamayacakları şeyi aşağıya sen alt yazı olarak yazacaksın.
yazarım, sıkıntı olmaz.
Aynen kanka. Yaz, arkadaşlar da anlasın çünkü böyle olmaz.
Yani. Kanka arkadaşlar şimdi Sülo kanal açsa ona gidip abone olur musunuz? Şimdi yorumlara yazın. Yorumlar çok şey istedik ama yazın siz.
Aynen arkadaşlar, siz yazın ya.
Zaten Sülo YouTube kanalı açtığında ben hemen linkini koyarım. Siz de linkten gider abone olursunuz.
Abi adam orada, adam orada, drop'un orada adam. Ben gidip keseceğim.
Adamı gördüm.
Ne yapayım kanka, bana sal ya.
Dünyanın en kötü 6x spreyi. Arkadaşlar siz de kör ettim ama.
Arkadaşlar sizi kör ettiğim için çok özür dilerim.
Adam arabayla kaçıyordu ama kaçırtmam.
Kanka kim aldı onu? Bir bakayım.
Ben aldım.
He, sen aldın.
Abi lootlar bayağı değişmiş.
Tabii oğlum. Kanka Groza alabilir miyim Groza varsa?
Bakıyorum kankam. Kanka maalesef gel şu adam. Aa kanka lütfen yardım et.
Kanka buraya gel, buraya gel. 6x sprey biraz kötüydü.
Ben bu adamı alırım abi.
Arkadaşlar videoda 7 leş aldım, kusura bakmayın.
Abi ben öldüm ya. Adam çok bir hileli oynuyor. Gel kanka gel.
Oğlum şile mi diyorsun buna sen?
Ya.
Sen buna şile mi diyorsun?
Oğlum adamın kar 98'i var lan.
Bana sal istiyorsun ya. Bana sal, ben alayım. Ben bir kar 98'i alayım kanka, yargıtayım yaparım.
Abi. Bana ver lütfen bak küserim.
Kanka oğlum alayım ben, bir şey olmaz.
Küstüm ya.
Arkadaşlar kazanamadık. Üçüncü olduk. Ama videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Birinci olamadık, kusura bakmayın. Kanka videoyu söylemek istediğim bir şey var mı?
Arkadaşlar ilk başta dediğim gibi videoya like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de arkadaşlar ben kanal açsam takip eder misiniz? Onu yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinize güle güle, bay bay.